Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kurabiye tarifiyle geldim. Portakallı bir kurabiye yapacağım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Şimdi önce arkadaşlar yağımızı dökelim. Bir çay bardağı yağımız var, sıvı yağımız var. Şöyle malzemelerimizi önüme alayım. Burada üç yemek kaşığı şekerim var arkadaşlar. Eğer tatlı seviyorsanız çoğaltabilirsiniz şeker oranını. Bir tane de yumurtam var. Bir tane portakalın e, kabuğunu rendeledim. Rendenin ince tarafıyla arkadaşlar. Onu da döküyorum içine. Yarımını da suyunu sıktım arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle karıştıralım ki portakalımızın aroması geçsin kurabiyemize. Yeterli. Şimdi arkadaşlar burada bir su bardağı bir su bardağı buğday nişastam var. Unla nişastayı karıştırdım arkadaşlar. Şurada bir su bardağı da unumu da dökeyim. Vanilyam var bir paket. Bir pakette kabartma tozum var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane portakal, portakalımızın kabuğunu rendelemiştik. Şimdi de o portakalımızın yarısının suyunu sıktım arkadaşlar. Onu da içine döküyorum. Kurabiyemiz portakallı. Şimdi yoğurmaya başlayayım arkadaşlar. Şimdi bir bardak unumuzu döktüm. Toplamda iki buçuk su bardağı un gidiyor ama bakacağım arkadaşlar. Unun kıvamına göre hamurumun bazen belli olmuyor. Arkadaşlar ben yağ koyacaktım, onu unuttum arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar tereyağı arkadaşlar. Margarin de olur. O da ısıtında beklemiş. Az kalsın unutuyordum. Ne güzel portakal koktu arkadaşlar. Arkadaşlar ben kameramı açtım zannettim ama açmamışım. Bir su bardağı daha döktüm arkadaşlar onu.
Şimdi arkadaşlar yarım su bardağım daha var. Bunu azar azar dökeceğim arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Bakalım ne kadar un gidecek. Normalde iki buçuk gidiyordu ama daha biraz daha istiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki buçuk su bardağı un gitti arkadaşlar. Çok güzel bir hamur elde ettik. O kadar güzel kokuyor ki hamur bile çok güzel buram buram geliyor kokusu arkadaşlar. Evet, şimdi şekil vermeye geçelim arkadaşlar. Tepsimi ayarlayayım bir. Şimdi arkadaşlar şöyle hamurumuzu aldım. Çok güzel bir hamur oldu. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir hamur oldu. Şimdi elimizle yuvarlayarak ceviz büyüklüğünde arkadaşlar. Hatta biraz alayım. Arkadaşlar burada üç yemek kaşığı şekerim var. Şekere batırıp tepsime koyuyorum. Tepsimi yağlamadım arkadaşlar. Zaten hamurumuz yağlı. Hafif elimizin ortasıyla bastırarak böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapmaya devam ediyorum. Şöyle avucumuzla bastırarak böyle arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar fırınımı açtım. yüz seksen dereceyi altı üstü kızarınca kadar pişireceğiz arkadaşlar. Siz benim fırın pek kenarlarını yakıyor arkadaşlar. Siz kontrollü bir şekilde pişirin. Ben de çevire çevire pişireceğim arkadaşlar. Daha az kaldı. Şunları da ayarlayayım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Tepsim biraz dar oldu ama. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi tamamladım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim arkadaşlar. Altı üstü kızarınca kadar pişireceğiz. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şekil vermeyi unuttum arkadaşlar. Şöyle bardağın kenarıyla arkadaşlar şekil veriyorum. Sonradan aklıma geldi. Ben de öyle şey aletler yok arkadaşlar. Ben de bardakla yapayım dedim. Aynı şekilde bardakta yapıyor arkadaşlar. İlla şekil alacak alacağız diye bir şey yok. İşte bardakta da oluyor. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Gerçekten arkadaşlar mutfağımın içi o kadar güzel koktu ki portakal kokusu gerçekten arkadaşlar tavsiye ederim. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi çıkarttım, tabağıma koydum. Gerçekten de arkadaşlar şekliyle, görüntüsüyle o kadar güzel oldular ki altı üstü çok güzel oldular. Bakın arkadaşlar, içi sapsarı, portakal suyunu da döktük, kabuğunu da rendelediğimiz için gerçekten arkadaşlar tadına bakayım bir. İçinde nişasta da olunca arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın.